Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu video benim kanala birkaç gün önce yüklediğim başka bir videonun devamı niteliğinde olacak. Çünkü çok fazla soru geldi. Alıştırma yapmamız gerektiğini düşündüm ve o yüzden bu videoyu çekme kararı aldım. Video neydi? Tradingview tarama sonuçlarını Telegram bildirimi olarak almak idi. Tek bir alarm kullanarak 40 adet sembolü tarayabiliyorduk kendi stratejimize göre ve çıkan sonuçları Telegram bildirimi olarak alabiliyorduk. Herhangi bir sunucu, herhangi bir ara platforma gerek duymadan. Sadece TradingView'den ücretli bir hesabımızın olması yeterli. Çünkü webhook isteklerini kullanıyoruz. Fakat buna şimdi bahsetmeyeceğim. Bu içeriklere zaten şu videoda bahsettim. Bunun linkini de paylaşacağım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda Twitter'dan da beni takip ederseniz sevinirim. Algotrade.dev linkinde benim yazdığım birkaç yazı var. Paylaşımlarımı oradan da paylaşıyorum. Bu şekilde. Şimdi bu alıştırmayı da ben Kıvanç Hoca'nın AlphaTrend indikatörü üzerinden yapmayı düşünüyorum. Bu arada da kendisine teşekkür ediyorum. Bizlere, topluluğumuza bu tarz güzel içerikleri sunduğu için. Şimdi indikatörün kodlarını ben şöyle alıyorum. Sağ tıklayıp kopyaladım. Yani AlphaTrend taraması yapacağız biz. Şimdi Telegram kodlarıyla benim işim olmadığı için şunları şöyle bir aşağıya alacağım bir ayraç koyup. Onlarla işim yok. Şunları da şöyle biraz aşağıya alalım. Çünkü al ve satla değiştireceğiz oraları. Kodları yapıştırdım. Şimdi artık AlphaTrend indikatörünün kodlarını ben kendi alarm metoduma entegre edeceğim. Ama bakıyorum şurada iki tane plot var ve doldurma fonksiyonları var. Bunları da kaldırıyorum. Çünkü ben herhangi bir görsellik istemiyorum. Sadece alarmı çalıştırıp sinyal geldiği zaman Telegram'a atmasını istiyorum. Dediğim gibi bu alarm fonksiyonu nasıl çalışması ve kurulması ile ilgili videoları, içerikleri bir önceki videoda anlattım. Şimdi al şartının ve sat şartının yazılması gerekiyor. Hatta şunun ismine de sinyal diyelim. Şurada hemen kırmızılıklar olacak az sonra. Çünkü RSI sinyal diye bir değişken yok artık. Evet, geldi. Bunları ben sinyal olarak değiştiriyorum. Zaten video sonunda kısa bir özetle tekrar geçeceğim. Şimdi ben AlphaTrend sinyallerini alacağım ya. Al var, sat var, bir de sinyal adlı değişkenim var. Sinyal adlı değişkeni ben değiştirmiyorum. Al değişkenlerini ve sat değişkenlerini değiştireceğim. Al değişkeni nedir? Alpha Trend'in al verdiği şartlardı. AlphaTrend'in al verdiği şartlarda grafiğe AlphaTrend'i eklediğimde buy yazan ve sell yazan yerlerdi. Peki bu buy yazan ve sell yazan yerleri nasıl tespit ediyormuşuz? Plot shape ile zaten bunun olduğunu görebiliyorum. Al şartı buymuş. Bunu kopyaladım CTRL-C ile al şartına bunu yapıştırdım. Sat şartı da bunlarmış. Peki şimdi ben al ve sat şartlarımı yazdım. Kaydet dedim. Aslında benim işim tamamen bitti. Yani bu şablonu kullanmak bu kadar basit. Şimdi derleniyor.
Evet. Alpha Trend indikatörünü ben strateji pardon alarm metoduma entegre ettim. Sinyal değişkeni de artık şu işe yarıyor. Şimdi biz request metodunu kullanıyoruz ya. Request metoduyla şunu yapabiliyoruz. Seçtiğim semboldeki bazı verileri getir. Şimdi ben hem al verisini hem sat verisini getirirsem ne olacak? Sadece bir sembolün al ve sat şartını getirebilmem için iki tane istek atmış olacağım. Benim 40 tane istek atma hakkım var. Bir hisseye, bir sembole iki istek hakkı harcarsam 20 tane hisse tarayabilirim. Bu da benim için engel. Ben 40 tane istiyorum. O yüzden ben şöyle bir şey yaptım. Alpha Trend'in kendi verilerini getirmek yerine Alpha Trend'in al ve sat verilerini bir arada getir gibi şöyle bir çözüm ürettim. Sinyal adlı değişkeni çağıracağım ben dışarıdan. Bu sinyal adlı değişken de şuna eşit olacak. Eğer Alpha Trend al verdiyse kapanış değerini bana getirecek. Eğer al değil de sat verdiyse bana kapanış değerini eksi 1 ile çarpıp getirecek. Eğer ikisi de gelmiyorsa 0 olarak getirecek. Neden böyle bir şablon oluşturdum? Sebebi de şu. Aşağıya iniyorum. Benim mesaj diye bir değişkenim var. Mesaj değişkeni durum, yani durum da benim alpha trend sinyallerini getirdiğim request isteğinin bulunduğu değişken. Durumda şunu yapıyor. Alpha trend aldaysa bana getiriyor kapanış değerini, sattaysa kapanış değerini yine negatif olarak getiriyor. İkisinden biri yoksa da sıfır olarak getiriyordu ya. Mesajda da şöyle bir şey var. Eğer durum sıfırdan büyükse demek ki alpha trend sinyali geldiği zaman kapanış değeri pozitif olarak gelmiştir. Yani al konumundadır. Eğer durum negatif olarak geldiyse bu sefer de kapanış değeri eksi 1 ile çarpılmış vaziyettedir. Bu sefer de sat sinyali gelmiştir. Eğer sıfır geldiyse, yani ikisinden biri gelmediyse ben mesajı boş olarak gönderiyorum. Aşağıda da if durum eşit değildir sıfırsa, yani al veya sat sinyallerden herhangi bir tanesi gelmişse ve sembol birden, yani sembolün uzunluğu birden büyükse, yani siz illa 40 tane sembolü birden taramak zorunda değilsiniz. 40 sembol girmiş, 40 tane sembol girme ekranı var ama 10 tanesine sembol girmişsinizdir. Fazla yük binmesin diye böyle bir çıkarımda bulundum. Buradaki metotların içeriklerini kafanıza göre siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şimdi alarm mesajın içeriğinden zaten bahsettim. Evet, bakıyorum başka herhangi bir şey var mı? Şurada bir de grafik ID diye bir şey var. Bu grafik ID de bize şunu sağlıyor. Sizin buradaki takip ettiğinizde, takip olarak kaydediyorsunuz ya buradaki ekranınızı grafiğe. Paylaşımı açacaksınız buradakini ve buradaki ID'nizi yapıştıracaksınız. Şimdi hatta bakalım, grafiğe ekle diyelim.
Şurada ayarlarda Telegram chat ID'nizi ve grafik ID'nizi yazdığınız yer var. Bu grafik ID'niz sizin bu olacak. Yani siz Telegram'ınıza mesajı gönderirken grafiğinizin görüntüsüyle birlikte göndereceksiniz. Yani buraya gelip örnek veriyorum Alpha Trend yazdığınızda, bakın Alpha Trend yazdığınızda BTC USDT'deki veriler geldi. Şimdi siz Telegram'a bu mesajı attığınızda, BTC'de Alpha Trend al sinyali geldi diye mesajı attırdığınızda direkt karşınıza bu grafik gelecek. Örnek veriyorum, Ethereum'da bile kurmuş olsanız siz bu alarmı yine buradaki URL'deki manipüleler sayesinde hangi sembolde sinyal geldiyse onun alfa trendli grafiğini görebilmiş olacaksınız. Tabi buradan kaydettikten sonra. Yani alarm kuruş aşaması böyle. Çeşitli denemeler ve yanılmalar sonucunda buradaki verinin nasıl olduğunu anlayacaksınız diye düşünüyorum. Kapanış olduktan sonra sinyaller gelir. Siz bu alert metodunu yine değiştirebilirsiniz. Buradaki freq değişkenini ilk tetiklendiği anda diye de değiştirebilirsiniz. Buna da pinescript ile başvuru kılavuzundan bakabilirsiniz. Şimdi tabii ben burada alarm tetikle metoduna şöyle yapıyorum. 40 tane sembol girebiliyoruz ya. Ben şimdilik 4 tane kalsın istedim. 40'ını birden getirebilirsiniz. Alarm tetikle fonksiyonu bir adet sembol, bir adet de sinyal adlı değişken alıyormuş. Sinyal adlı değişkenim de benim neydi? Zaten şurada gösterdiğim sinyal idi. İşlem bu kadar basit. Ben artık buna alarm kurduğumda, pardon, buraya da Telegram chat ID'nizi yazıyorsunuz. Bundan da zaten bahsettim. Buradan sembolleri seçiyorsunuz. TRX USDT. İşte ondan sonra Ethereum USDT vesaire. Aynı zamanda Türk Hava Yolları'nı da takip etmek istiyorum diyelim. Ondan sonra US100'ü de takip etmek istiyorum. Daha sonra USDTR'yi de takip etmek istiyorum gibi seçenekleri yaptıktan sonra eğer hacim veriniz yoksa borsalarda buradaki no volume datayı da seçebilirsiniz. Alpha Trend'in böyle bir özelliği de mevcut. Telegram chat ID'nizi yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Alarm ekleye gelip buraya kendi Telegram botunuzun tokeniyle beraber URL'i yapıştırıyorsunuz. Alarmı oluşturuyorsunuz. Grafiğin kurulu olduğu periyotta size seçtiğiniz sembolleri Alpha Trend'e göre taramasını yapıyor. İşlem bu kadar basit. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere.